Ee, Adana'da kebap tablada meşhurdur. Tabla dediğimiz meyve sebze satılan
Ha o evet şey.
Ha, arabalar.
Üç
tablalar var böyle.
Hmm.
Ha? Üç tekerlekli arabalar evet.
tekerlekli araba. Evet.
Tabla diyoruz buna, tablacı.
Ben hiç şu an hala Adana'da öyle satılıyor mu hiç görmedim.
Şimdi o zamanki kebapçılar şimdiki e, Adana'daki şu an meşhur kebapçılar diyebilirim.
Önce hikayenizi dinleyelim. Kısaca anlatırsanız kendinizi.
1981 doğumluyum. E, Diyarbakır, Hazro ilçesi, Çitlibahçe köyünde.
Hı hı.
87-88 yıllarında bir Adana'ya tabii o zamanlar Güneydoğu'dan bir göç vardı. Biz de o göç eden ailelerden biriydik. 7 yaşlarında falandım.
7 yaşlarındaydınız.
Tabii e, okul hayatımız hiç olmadı. Adana'ya gelir gelmez simitçilik, boyacılık.
Aileniz o esnada lokanta işi yapıyor muydu?
Yok.
O farklı işler yapıyor.
Ee, şöyle dört kardeş geldik buraya. Ee, diğer dört kardeşim Adana'da doğdu. Ee, yaşlarımız küçük olduğundan dolayı e, bir de geçim tabii mücadelesi, e, köyden göç etmiş bir aile. Oradaki mal varlığını bırakmış gelmiş bir ailenin çocuklarıyız. Terör olaylarından dolayı sıfırdan tek gözlü bir odada hayatımızı burada başlattık.
Yeniden başladı.
Daha sonra bir eski Adana dediğim şimdi büyük saat, küçük saatin oralarda evet kazancılar e, oralarda tablada bu mesleğe başladık.
Ha, evet, bugün gördüm.
88 yılında başladım ben. E, yaklaşık e, Adana'da kebap tablada meşhurdur.
Tabloda ne sattınız? Öyle mi?
Tabii kebabın e, şeyi tablaya dayanır. Tablacı kebabı, tablacı salatası.
Araba arabalarla öyle mi?
Şimdi şu tabla dediğimiz meyve sebze satılan
Tabla dediğimiz nasıl? Ha o evet şey.
Ha, arabalar.
Üç
tablalar var böyle. Ha?
Hmm.
Üç tekerlekli arabalar evet.
tekerlekli araba. Evet.
Tabla diyoruz buna, tablacı.
Ben hiç şu an hala Adana'da öyle satılıyor mu hiç görmedim.
Şimdi o zamanki kebapçılar şimdiki e, Adana'daki şu an meşhur kebapçılar diyebilirim.
Hmm.
Evet.
Çoğu öyle. Böyle e, çekirdekten yetişme. Biz de tabladan başladık. Tam büyük saatin orada. Ben iki abim ilk mesleğe e, giriş yaptık. Ailede ilk biz giriş yaptık. Yaklaşık 30 yıl olacak işte.
30 yıl.
Maşallah.
30 yıldır aralıksız ben bu işi yapıyorum.
Siz kaç yaşındasınız?
37 yaşındayım.
Oo.
70. Maşallah.
Evet. E, tablada başladım yani tam böyle çekirdekte. Adana'nın en eski ustaların yanında e, yetiştim, kaldım.
Evet.
Daha sonra e, Adana'nın iyi restoranlarında da çalıştım. İstanbul'da çalıştık çeşitli yerlerde. Gurbete çıktık bir dönem.
Evet.
E, 2000 yılında işte 99-2000 yılında kendi iş yerimizi açtık. Küçük bir yer. Süleyman Demirel bulvarında.
Hı hı.
Yaklaşık 10-15 masamız vardı. E, daha sonra burayı açtık. İkinci şube. Burası da küçük bir yerdi. 7 defa tadilat gördü burası. Son olarak üçüncü şubemizi açtık. Şimdi Allah nasip ederse bir dördüncü şube çalışması var. Daha sonra inşallah Adana dışında Ankara, İstanbul düşünüyorum.
Yaşamınızda her istediğinizi yapabildiniz mi? Gerçi daha çok gençsiniz <laughs> bu soru için ama Yapmak isteyip yapamadığınız
Evet. İşimle ilgili şu ana kadar yapmak isteyip de yapamadığım çok şey var. İnanılmaz. Daha hiçbir şey yapmamış gibiyim. Hep en yenilikçi ben olmak istiyorum. İstemişimdir. Hep en iyisini, en güzelini, daha hiç kimsenin yapamadığı bir yemek çeşidini, bir kebap türünü, bir servis sunum şeklini ben yapmak istemişimdir. Başkasından yani kendimce
yaptınız mı? Şu kimsede yok, bende şu var, şunu yaptım dediniz.
evet. Şöyle e, söyleyeyim. E, 99-2000 yılı işte 20'li yaşlardayım yani ben. E, 17 yaşında ustaydım ben. Adana'da iyi bir yevmiye diyoruz biz ona. Maaşla çalışan bir ustaydım yani.
Evet.
20'li yaşlarda kendi iş yerimizi açtık. E, iki abimle beraber. E, o zaman yani Adana'da böyle hani çok restoran, içkisiz restoran tarzı yerler yok. E, ilk menümüzü yaptığımızda Adana'da hiç kimsede olmayan çeşitleri yaptık. Yani hep daha böyle biraz daha istemişimdir yani.
Evet.
Peki kendinizle ilgili sevdiğiniz, sevmediğiniz yönleriniz neler?
Hep soğukkanlı, sakin ve soğukkanlı olmak istemişimdir. Yani olmaya çalışıyorum. Sakin ve soğukkanlı ustaların yanında, işletmecilerin yanında çalıştım. Daha başarılı olduklarını, sorunları daha iyi çözümlediklerini, daha e, iyi ilerlediklerini gördüm. Daha farklı böyle işletmecilerin yanında da çalıştım, ustaların yanında da. Pek fazla mesafe kat ettiklerini söyleyemem.
Aslında bu dediğiniz sadece işletmecilikte değil, tüm hayatta geçerli galiba.
Evet, bizim meslek hızlı, e, itina, özen, titizlik, temizlik, güler yüz, kalite, bunların hepsini bir arada bulundurmanız gerekiyor. E, bunun için ekibinizin çok iyi olması gerekiyor. Hepsiyle kafa yapınızın, düşüncelerinizin bir olması gerekiyor. Olmasa da yakın olması gerekiyor.
Peki bütün diğer e, aile fertleri de sizin gibi tamamen işin içindeler mi? Yani e, müşteriye servis yapıyorsunuz siz mesela. Yoksa siz mi sadece bu işletmede öyle bir şey yapıyorsunuz? Nasıl?
Onlar da aynı. Bizim e, asıl mesleğimiz hani servis, e, eleman dediğimiz garsonluk falan değil. Biz mutfakta yetiştik.
Evet.
Ben kebapçıyım mesela. İyi bir kebapçı.
Kebap yapıyor musunuz peki şu an?
İyi bir kebapçıyım tabii.
Hem kebabı yapıyorsunuz hem servis ediyorsunuz.
Yani e, ocağa giriyorum, et bölümüne giriyorum, fırına giriyorum, işte salata meze tezgahlarına giriyorum, kebap ocağına giriyorum.
Siz böyle gördünüz ve böyle uyguluyorsunuz.
Evet. E, yani her alanda olmak, her alanı görmek istiyorum. E, çok iyi bir kebap çıkar, usta çıkarır. Arkadaş servis yaparken güzel yapmaz. Emek e,
Tabii yazık olur.
Hoşa gitti.
yazık olur, boşa gider. E, bu zor bir şey aslında. Artıları da var, eksileri de var. Bir, bir yerde işletmeyi Kendi üzerinize sorumluluğu almış oluyorsunuz. E, siz olmadığınızda ne olacak? Şu an evliyim, dört çocuk babasıyım.
Evli misiniz?
Büyük kızım 12 yaşında. Bir küçük kızım daha var, Meryem, 7 yaşında. E, bir oğlum var Muhammed, 5 yaşında. Bir de küçük kızımız daha var, Hacer, 3 yaşında.
Allah bağışlasın.
Maşallah ne güzel. Ev tam şenliklidir sizin.
Evet, evimiz biraz şenlikli. Anne e, okul öncesi eğitim bölümünü bitirdi. Ama çalışmıyor. Gerek kalmıyor çünkü evde var çocuklar.
E yani dört tane ki geriye dönüp baktığınızda yaşamdan neler öğrendiniz? Ne söyleyebilirsiniz?
Öğrenmemiz gereken daha çok şey olduğunu öğrendim. İleride şunu demekten çok korkuyorum. Keşke böyle yapsaydım. O yüzden dedim ya hep en iyisini, daha güzelini, daha iyisini yapmak istemişimdir yani.
Peki bu şehri seviyor musunuz? Adana'yı seviyor musunuz?
Evet, Adana'yı seviyorum.
Neden?
Çok farklı insanlar var. Farklı kültürler var. İkincisi mevsimleri güzel, biraz sıcak olsa da çok şey yapmıyor bizi. Mevsimsel olarak güzel. Üçüncüsü farklı insanların işte kaynaştığını falan görüyorum. Dediğim gibi o 80'li 90'lı yıllarda Güneydoğu'dan olağanüstü bir göç vardı. Yani Adana Türkiye'nin Güneydoğu'nun Almanya'sı gibi bir şey olmuştu o zaman. O gelen insanlar, o göç eden insanlar Adana'nın yerli insanlarıyla kaynaştılar. Bütünleştiler.
Adana kucakladı yani.
Evet, bazı şeyleri devraldılar. Mesela kebapçılık sektörünü şimdi Adana'da işte doğudan daha çok insanlar yapıyor. İyi oldu, güzel oldu yani böyle. Başka Adana'nın sevdiğim yönleri, e, hayat, geçim iyi. Çok pahalı bir il değil. Geçim şeyi olanlar için söylüyorum. E, insanlar burada geçimini e, iyi bir şekilde e, sağlayabilirler. 25-30 liraya bir menüye mesela e, masayı donattırabilirsiniz Adana restoranda. İşte İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerlerde böyle bir şey yapmak mümkün değil.
Daha zor. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bizimle paylaşmak istediğiniz, anınız da olabilir ya hiç unutmadığım bu dediğiniz.
Evet. Aslında çok şey vardır ama şu an hani en güzel hangisidir diye düşünürken hepsini unutmuş gibiyim böyle sanki. E, İlk geldiğimizde, Adana'ya ilk geldiğimizde işte 7 yaşlarında boya sandığım vardı. Ayakkabı boyacılığı yapıyordum. Mahalleye giderken gidiş yolunun üzerinde ara sokağın köşesinde bir elektrik direğin yanında bir ciğerci tablası vardı. Tezgahı vardı. E, o kadar güzel bir kokusu vardı ki o ciğerlerin dumanı. Orada durup bazen işte vakit geçiriyordum. Biraz daha dumandan faydalanayım diye. O zamanlar böyle e, bir gün böyle bir yerin işletmeciliğinin sorumluluğunu üstleneceğimi tahmin bile etmiyordum yani. Hep çalışırken e, böyle şeyler geliyor aklıma. O gibi anılarım oldu yani çok oldu.
Çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığın.
Teşekkürler efendim.